Hiç kimse kalmıyor burada, öyle mi? Beyler, elinizi kolunuzu sallayarak gelmeyin, değil mi? Hanımları da beraber getirin. Çocukları da beraber getirin. Gençleri de unutmayın. Modernevler, ailecek sizi düğünümüze bekliyoruz. Düğünümüz var cumartesi.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
İskenderun. Gençler, sevgili Modernevler sakinleri, Amanos Tüneli'ni bir an önce açalım mı? İskenderun'umuza bir kruvaziyer liman yapalım mı? Bir de yat limanı ekleyelim mi? Bir gemi tersanesi yapalım mı? Gemi söküm merkezi yapalım mı? Gemi bakım merkezi yapalım mı? Dev bir akvaryum kuralım mı? Soğuk oluğa teleferikler yapalım mı? Radar bölgesine teleferikle çıkalım mı? Her şeye evet diyorsunuz da kim yapacak bunları, kim? Can dostlar, bu heyecana, bu coşkuya teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ancak peki gençler, sizler İskenderunspor'un başarılı olmasını istiyorsunuz, öyle mi? İskenderun Demir Çelik Kongresi'ni yaptı. İsmini İskenderunspor olarak değiştirdi. Şimdi sıra artık İskenderunspor'un bir üst lige çıkması, sonra da bu ilerlemesini devam ettirmesi. İskenderunspor'un sürekli yanı başında, sürekli arkasında olacağız.